Halde tesisat boruları kalitelidir.
Ali'yi de çek ha.
Hı hı, üçünüzü.
Ustacığım, mezun yanında marka Bu işi yeni yapmış. Biz Kalde Ustası. Yıllarca sağlam, garantili tesisat için Kalde Tesisat ürünlerini tercih
Dur bir yeni tane açıyorum.
Bitti. Değiştir. Gene onu aç. O güzeldi.
Gene mi? Bir dakika, bir güzel bir şarkı bulayım.
Hı hı, gene aç.
Hmm, harfler.
Ali gelme, Ali gelme. Otur, otur. Otur.
Bakalım nasıl. Çok güzel görünüyor ama.
Ha, git bak, git bak. Müzik, müzik git. Ten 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 ten.
Bakın.
Dünyayı döndüren, hayatı devam ettiren sonsuz bir enerji.
Hı hı.
Bunu sürdürmek için çalışıyoruz.
Hop hop. Bak Kerem oynuyor.
Enerjisa, hayatın yanında.
Otur, otur.
Bir.
Ali otur. Otur, otur. Ali otur, otur, otur.
Baba. B B B B B baba. B.